Ya şöyle yerde görünsün. Ya şuram kötü anlaşılmaz herhalde. Bir şey belli oluyor mu? <laughs> Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün bu videoda sıçış anılarınızı okuyacağım. Yani gönül isterdi ki bu videoda kahve yaparak <laughs> sıçış anılarınızı okuyayım ama dükkanda süt kalmamış. Dükkanda süt kalmayınca ben de hani kahvede yapamam yani, öyle sıcak sıcak olmaz. Yani tadı olmaz. Ben de ya ben çok zekiyim ya. Fındık kırmaya karar verdim. Fındık kırarak <laughs> sizin bana Instagram'dan yazmış olduğunuz sıçış anılarınızı okuyacağım. Ve fındıkları kırdıktan sonra soda eşliğinde de devam ederiz. Fındığı neyle kıracaksın Emir diye soracak olursanız, bu pense mi? Bilmem. Ya çekiç bulamadım. Bizde küçük bir şey vardı. Bulamadım onu. Ben de bununla kıracağım, bakalım olacak mı? Buraya kağıda yazmıştım. Buradan böyle okurum artık. Şimdi ilkinden başlıyorum arkadaşlar. Şimdi YKS. Evet, hepimiz için YKS bir sıçıştır. Özellikle açıklandığı zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan kırayım. Yani içinden şu kadarcık bir şey çıktı. Şuna bakın. NGL'den nefret ettiğim birine kötü şeyler yazdım. Onun da premium'u varmış ve beni görmüş. Zort. <laughs> Bu NGL soru cevap şeysi değil mi? Anonim olarak soruyorsun. Premium da görülüyor muymuş? Valla ben ne NGL bilirim, ne FGL bilirim. Yazma. Merak ettiğin bir şey varsa git kendisine sor <laughs> zaten. O da zaten öyle yapmış. Ablamla gece 2'de makarna yaparken annemin uyanması ve bizi görmesi. Ablamla nasıl anlaştınız da makarna yapmaya karar verdiniz? Normalde yarış vardır. Herkes kendi makarnasını yapar. Yani benim çevremde gördüğüm o yani. Her bir sıçışa bir fındık. Tabi. Evet. Okuldayken kısa boylu hocayı arkadaşım sanıp elimi omzuma atmıştım. Hoca bana ters ters bakmıştı. Bizde de vardı öyle hoca. Lar. Ben hep ucundan döndüm biliyorsunuz mu? Yani el kol atmadım ama hani küfürlü bir yaklaşım. <laughs> Hep ucundan döndüm. Çok şükür hiç öyle şey yapmadım yani. Evet, sıradakini alalım.
Eşcinselim ve bir yıl önce hoşlandığım çocuğa yazmıştım. Ailem WhatsApp'tan görmüştü. Ya insan neden bir yıl önce hoşlandığı çocuğa yazar? Hayır bir de ben şöyle bir göz gezdirdim. Herkes lebezinim, eşcinselim. Hani bu bir sıçış mı? Ya Türkiye şartlarında sıçış da. Hani bana ne senin yöneliminden? <laughs> Yani bir yıl önceki çocuğa yazman aşırı, kusura bakma ama aptallık bence yani. O çocuk kaç tane yapmıştır?
Yani bu ne ya?
Nişan alamıyorum arkadaşlar. Sinirim bozuk. Anlamıyorsunuz. Evet, sıradaki itirafımız, şey sıçışımız. Babamı annemi ağlatırken yakaladım. Sonra söyledim. Anneme boşanmaya... Ya ben arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sizin Türkçeniz yok mu? Bu kağıda geçirmeden önce yazdığınız şeyleri ben düzelttim. Ciddiyim, düzgün yazın şunları. <laughs> Yanlış yazdım demiyorum da. <laughs> Size yüklüyorum suçu. Evet, annemle boşanmaya karar verdiler. İyi yapmışsın. Söylemeyip ne yapacaktın yani? Ben de öyle yaptım. Ben de aynı şeyi yaşadım. En iyisini yapmışsın. Bundan sonra sana güçlü olmak düşer ve sakın kendini ezdirme. Abi 8. sınıftayken din sınavında zekat kimlere verilir sorusunda <laughs> ayyaşlara yazmıştım. <laughs> Ya doğru gibi. <laughs> Ya din sınavı çok şey ya. Ben de saçma sapan şeyler yazdığımı hatırlıyorum ama ne yazdığım aklıma gelmedi. Neyse. Ben en çok din hocasıyla atışırdım. Ciddiyim, bu yaptığım mallığa bakar mısınız? Bakın, bakın arkadaşlar, bakın şimdi. Yani bakın burada ne var? Buraya ne atmışım? Buraya fındığı atmışım. Buraya çöplerini atmışım fındık sanıp. İşte bende de var bir mallık. Yeminle kafayı yiyeceğim. İşte ben de atışıyordum din hocasıyla. Allah'tan sınavda kolay soruyordu. Ki geçebildim yani. Erkek kankimi başka bir erkekle yiyişirken yakaladım. Çağırmıyordu. <laughs> Bencil. O da onun günahısı. Yakala. FBI open the door diyeydin. Sen de çağırmasına mı bakıyorsun? Sen de giriver araya. Yani
Bu da ilgi orospusu.
Ailem çok muhafazakar bir aile. Akşam yoklarken içmeli... Kendi yazımı okuyamıyorum, yemin ederim ya. <laughs> Bu da benim sıçışım. Ailem çok muhafazakar bir aile. Akşam yoklarken içmeli eğlenmeli topladım arkadaşları. Şansıma işleri çıkıp eve gelince yüzümdeki utancı tarif edemem. Bir hafta evden çıkmama izin vermemişler mi? Vermediler olması gerekiyor. Ben vermemişler yazmışım. Veren verene. Reşit misin? İçki içmek için içmeli işte. Yani muhafazakar aileler sorun ya. Hem de aşırı muhafazakar aile. Yani benim annem de biraz öyle. Sorun ciddiyim ya. Hayır sen de yani kapıdan çıkar çıkmaz mı çağırdın arkadaşlarını? Biraz bir iki saat bekleyeydin de öyle çağıraydın. Yani. Ama bir şey diyeceğim. Büyük sıçış ya. Şimdi o içkilere para verildi. Bir de arkadaşlarına da sen ısmarlamışsındır. Tanrı bilir. Ben de size bir sıçış anımı anlatayım mı arkadaşlar? Şimdi ortaokuldayım. Annemle babam ayrıldığı için ben zorbalanıyorum, dışlanıyorum, tamam mı? Neyse. Sonra arkadaşlarım benimle aralarını kestiler. İşte konuşmamaya falan başladılar. Ben de hani psikolojim bozuktu o zamanlar. Böyle kendi kendime senaryolar uyduruyordum. Sonra dedim ki benim hakkımda konuştuklarını duydum tuvalette ama ne konuştuklarını duymadım. Sonra dedim ki ben bir yalan atayım ortaya da bunların hepsi rezil olsun. İşte Emir'le konuşmayalım bizim babamıza baba der diye bir şey uydurdum, tamam mı? Hani bu gerçek değil ama sonuna gelin. Neyse. Sonra ben bunu anneme söyledim. İşte annem ailelerini eve çağırdı. Onlarla birlikte işte atışıyoruz falan. Sonra gerçekten böyle bir şey dediniz mi dedi annem. İşte o kadınlar da annemin eski gün arkadaşları. Annemi de dışlıyorlar. Neyse. Sonra kadınların hepsi ne yaptı biliyor musunuz? Evet biz böyle bir şey dedik dediler. Ve ben en büyük sıçışımı orada yaşadım. Öyle bir zort oldum ki yani attığım yalan gerçekmiş ya. Yani yalan atarak benim hakkımda ne dediklerini öğrendim. Ya ne tür bir Mossad ajanıyım anasını satayım ya. Bu da benim büyük bir sıçışım yani. Bu arada arkadaşlar çok fazla kişi yazmış. Bu arada sıçışları bitirdim. Çok fazla kişi yazdığı için bir de metin metin yazmışsınız. Keşke kısa kısa yazaydınız. Hepsini alamadım. Umarım bir dahaki itiraf videosunda alabilirim. Instagram'a atacağım story'yi siz de oraya yazarsınız. Zaten azıcık keseyim de sonra soda içeriz.
Geri zekalının tekiyim arkadaşlar ya. Bezi alırken unutmuşum içinde kabuklar olduğunu, döküverdim. Şimdi onları süpüreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi soda, çikolata ve burada fındıklarım var. Son itirafımızı sıçış. Nasıl bir şey o ya? Son yazdığınız şeylere bakacağım son kez. Birkaç tane daha kaldı. Tanımadığım bir insanı şefime benzettiğim için günaydın şefim diye bağırdım ve kadın bakıp gitti. Böyle bir şey ben de yaşamıştım. Dükkana giderken bir tane kişi dükkancıya doğru el sallıyordu ve ben de bana sallayıp ben ona <laughs> el sallamıştım. Neyse ki başka bir şey sallamamış. Arkadaşlarımla hocanın dedikodusunu yaparken hoca arkamızdaymış ve dinliyormuş. Bak şimdi. Bu arada ben asla hocaların dedikodusunu yapmam. Yapmazdım. Yüzlerine. <clears throat> Yüzlerine direkt söylüyordum. Son itirafımız. Fake hesaptan yanlışlıkla arkadaşımla benim fotomuzu atmışım. Yanlışlıkla ve o kişi gördü. Böyle bir şey ben de yaşadım bu arada. Daha yeni bu arada arkadaşlar. Bu yılki YKS'nin önceki günü yaşandı bu. Allah'tan çocuk hani YKS'ye gireceğim ve Instagram'a girmemiş galiba. Hikayemi gördü mü bilmiyorum. Kendi hesabımı atayım derken stalk yaptım, hesaba atmışım. Mal gibi. Allah'tan yüzümün yarısı hani. Neyse. Çocuk gördüm, bakamadım <laughs> utancımdan. Sonra bir de kontrol <laughs> amaçlı. Ardından bir tane daha story attım ve çocuk o story'yi görmedi. O story'yi görmediyse öncekini de görmemiştir herhalde. Neyse. Evet arkadaşlar, itiraflarınız, sıçış anılarınız bitti. Sıçış anı eşittir itiraf oluyor bence yani. Bu kadar kasmaya gerek yok, işte itiraf de. İtiraf mı iftira mı? İftira ne olsun mal. Türkçene tüküreyim Emir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoya like atmayı, bakın like'lamıyorsunuz. Önceki videoya hiç güzel like sayısı gelmemiş. Like butonu hemen patlat bir tane like. Deli etme beni. Hadi. Bak kızdı abiniz. Bildirimleri de açmayı unutmayın bu arada. Videolardan anında haberdar olup yorumlara ilk yazabilirsiniz bu şekilde. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.